Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Fenerbahçe camiasıyla, futbolcusuyla, teknik adamıyla, yönetimiyle bir hayli üzgün. Çok önemli bir fırsatı kaçırdı elinden. Üstelik bugün Galatasaray'ın da kazanmasıyla liderliğe olan uzaklığı altı puana çıktı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin evet bir e, umutsuzluk var ama camiayı tekrar ayakta tutmak adına Ali Koç'un da açıklamaları var. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de yaşanan son yirmi dört saatteki olayları sizlere gündemi olarak anlatacağım ama onun ötesinde bir de bu maçla ilgili Mourinho'nun yaptığı hataları da gündeme almamız gerekiyor. Şimdi oradan başlamak istiyorum. Yani Mourinho anlaşılır bir e, kadro planlaması yapmıyor. Anlaşılır bir kadro planlamasından kastım şu. Mesela bir hafta önce yaptığı kadroyla bir hafta sonra yaptığı kadro farklı oluyor. Neden bu farklılıklar var anlamak zor gerçekten. Hani elinde tamam zengin bir kadro var ama istediğiniz kadar zengin bir kadronuz olsun, Osayi Samuel'i kesme lüksünüz yok. Yani çünkü takımınızın en atletik oyuncusu ve üstelik de rakip takımın getireceği kanat ataklarına en iyi performans koyabilecek, karşılık verebilecek oyuncuyu oynatmıyorsunuz. Bir enteresan durum Mert'le başlıyor. Mesela buna gerek var mıydı? Tartışılır bir durum. Sonra ısrarla şu cümleyi de söylüyoruz biz. Bizim yorumumuz bu tabii ki. Tadic'le Dzeko'yu oynattığınız anda takımın genel enerjisi aşağıya gidiyor. Genel performansı aşağıya gidiyor. Sebebi nedir derseniz tabii ki bu son derece normal. Bunlar fiziki direnç koyacak oyuncular değil. Kaliteli oyuncular. Özellikle Tadic'in kalitesi var. Ama Tadic savunmaya destek olmaz çok fazla. Ön alanda topu ayağına geldiği zaman etkili kullanır. Onu kazanmak için mücadele etmez. Şimdi aynı şey bir de Dzeko'yu koyduğunuz zaman e, sıkıntı ikiye katlanıyor. Halbuki defalarca yine söylüyoruz. En Nesyri ile başlayın. Sonra altmışlarda rakip savunmalar biraz daha e, fizik olarak aşağıya düştüğünde e, koyduğunuz andan itibaren Dzeko'yu, iş hallolacak. Geçen maçta da böyle oldu. Hemen bakalım kaçta koymuş geçen maçta, hemen size söyleyeyim. Gaziantep maçında altmış altıda En Nesyri ile Dzeko değişikliği yapmış. Mesele çözümlenmiş. Yani bunu anlamak gerçekten çok zor. Ee, mesela Maximin'le Oğuz'dan birinle, biriyle başlayıp sonra Tadic'i kenara atmak daha doğru değil miydi? Çünkü ne oldu? Ee, Beşiktaş'ın üçlü orta sahası, hatta Rafa da yardım etti oraya. Üçlü dörtlü orta sahasına karşılık Fenerbahçe Amrabat ve Fred'le kaldı ki Fred'in performansı olumsuz. Amrabat'a da baskıyı Gedson'la getirince işler e, tamamen çözülmez hale geldi. Sonra bir şunu da anlayamıyoruz. Mesela Szymański, elimde üç tane Szymański olursa oynatırım diyen e, hoca e, böyle bir ortamda enerjisi daha düşük iki oyuncuyla başlıyor. Bu da gerçekten çok dikkat çekici benim düşünceme göre. Şunu da söylemekte yarar var. Yani maç sonrasında işte iki tane direkten topumuz döndü, işte iki tane pozisyon bulduk. Tabii bunlar e, futbolun içerisinde olan gerçekler ama siz motivasyon olarak son derece aşağıda, e, yönetimsel sıkıntıları olan oyuncularının e, motivasyonları e, aşağıya gitmiş. E, bunun yanında taraftarın inancı son derece azalmış ki buna rağmen tribünleri doldurdu. E, azalmış, e, şampiyonluk noktasından uzağa düşmüş bir takıma karşı, üstelik eksikleriyle savunma göbeğindeki iki önemli oyuncusunun eksik olduğu, bazı oyuncuların yeni başladığı, e, o oyuncular e, Tayyip Talha gibi, Salih gibi oyuncuların, bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman ortaya çıkan bir gerçek var ki net cümleyi söyleyelim. E, Mourinho dersine çalışmıyor, derbileri çok fazla ciddiye almıyor. E, Türkiye e, Ligi'ni kendisinin e, eşdeğer bir lig olarak görmüyor. Bunu özellikle söylemek istedim. E, maçla ilgili yorumumuzda. Nitekim bu olay e, Fenerbahçe'yi nereye getirdi hemen söyleyelim. E, Fenerbahçe e, Dolmabahçe'de, yani Tüpraş Stadı'nda yeni adıyla son dört maçta hiç yenilgi almamıştı. üç beraberlik bir galibiyeti vardı. O seri de bitmiş oldu böylece e, hocanın yaptığı hatalarla. E, ve tabii bu başka bir nokta daha var. Fenerbahçe bu sezon ilk beşte yer alan, kendisi de içinde dört takım diyelim. dört takımla oynadığı maçların hiçbirini kazanamadı. Göztepe ile berabere, Galatasaray'a mağlup, Samsun'la berabere, Beşiktaş'a mağlup. E, bu da Fenerbahçe'nin özellikle ligin zirvesindeki takımlara karşı on puan kaybettiğinin göstergesi. Zaten aradaki farkı da bu şekilde oluşturuyor. Tabii ki Başkan Ali Koç maçtan sonra bir açıklama yaparak e, bu sezon şampiyon olacağız. Taraftarlara en büyük mesajımız bu dedi. Ama e, söylemlerle eylemler aynı yerde örtüşmüyor. Onu söyleyelim. Nitekim bunun sonucu Fenerbahçe'nin yirmi altı maçlık deplasman serisi de Tüpraş'ta sona erdi. dört Haziran iki bin yirmi üçte Galatasaray'a yenilmişti. Bunun ardından yirmi altı maçtır deplasmanda kaybetmiyordu. Onu da e, söylememiz gerekiyor. Ve maçta e, Djiku gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü. Rams Başakşehir karşısında Djiku'nun oynayamayacağını söyleyelim. Ve e, şöyle bakalım, maçtan sonra Avrupa basını neler söylemiş onu da sizlere iletmeye çalışayım. Genel anlamda Mourinho üzerinden maç okunmuş. İtalyanlar hariç O Jogo ve A Bola e, Mourinho'nun e, Mourinho'ya karşı e, Beşiktaş'ın kazandığını, işte Gedson'un kırmızı kart gördüğünü e, yazmış. Corriere dello Sport'ta Immobile üzerinden okumuş. Yani Immobile, e, Edin Dzeko ve Mourinho'nun Fenerbahçe'sini e, mağlup etti şeklinde bir e, bir açıklama yap, yaptı e, Corriere dello Sport. Evet, e, bunlar böyle. E, şimdi biraz da e, başka bir noktaya bakalım. Tabii ki hayat devam ediyor. E, Atletik Bilbao maçı var çarşamba günü. Üstelik de son derece zorlu bir maç. Çarşamba on sekiz otuzda. Ee, şöyle söylememiz gerekiyor. Bir saniye hemen bakıyorum. Ee, ben bu videoyu çekerken Atletik Bilbao henüz Villarreal'le maçını oynuyordu. Ee, şimdi bakalım bitti mi maç? Ee, hemen bakıyorum. bir sıfırda öndeydi. iki sıfır olmuş seksen yedinci dakika. Ee, hemen onu da söyleyelim. Ayrıca tabii Atletik Bilbao e, ligde dördüncü sırada yer alıyor İspanya La Liga'da. Ee, ve bu sezonda e, Avrupa Ligi'nde de on üç puanla ikinci sırada yer alıyor Lazio'nun ardından. Bütün bunlara baktığımızda Fenerbahçe'yi yine çarşamba günü de çok çok zorlu bir sınav bekliyor. Şimdi transferle ilgili bir iki tane cümle söylememiz gerekiyor. Derbide Oğuz Aydın'ı üç takım yakın takibe aldı. Lille, Everton ve Lazio. Ama sorarsanız eğer gerçekten e, bu performansıyla beğenmişler midir? Ben e, bir hafta önceki performansıyla görselerdi daha fazla beğenirlerdi. Bu maçta ben yeterli görmedim. Oğuz Aydın da biraz e, düşüş gördüm. Bu e, ama tabii bir maça bakıp da ne oyuncuyu alıyorlar, ne satıyorlar, ne de böyle karar veriyorlar. Onu da söyleyelim. Bu arada bir haber daha geldi. Oğuz Aydın'ın Ajax'ı reddettiği, yani Ajax'ın da kendisini istediği ama kabul etmediği haberi geldi. Hemen onu da e, söyleyelim. E, iki tane değişik haberimiz var. Onları da paylaşalım sizlerle. Rudy Galetti diyor ki Fenerbahçe Eriksson haberleri Avrupa basınında çok yer alıyor ama bu noktada herhangi bir yol almadı Fenerbahçe. Somut bir gelişme de yok diyor. Yani transferin biraz e, Haber, e, gazete haberi ya da internet haberi olduğunu, e, herhangi bir gelişmenin bu transferle ilgili olmadığını ki ben de Eriksen'i niye ne yapsın Fenerbahçe diye düşünenlerdenim. E, Acun Ilıcalı biliyorsunuz televizyon programında demişti ki e, hocamız istemediği için dünyaca ünlü bir golcüyü almadık demişti. O araştırmaların sonucunda ortaya çıkan iddiayı söyleyelim. O golcü Robert Lewandowski olduğu iddia edildi. İddia olduğu için hemen öyle söyleyelim. Ve gelelim bir başka önemli noktaya. E, Corriere dello Sport'un e, iddiası Roma e, Zalewski'yi satıyor, yolluyor diyor. Galatasaray sezon başında almak istemiş olmamıştı. O oyuncu pek e, yanaşmamıştı transfere. Şimdi Mourinho'nun eski öğrencisini istediğini Portekiz basını e, açıklıyor. Hem e, O Jogo hem A Bola'da e, bu konuda haberler var. E, ama e, şu anda bence öncelik orada değil. Öncelik e, Talisca'da. Çünkü Fenerbahçe işte iki tane direkten topumuz döndü. İki kere kaleciyle karşı karşıya kaldık. İşte Emirhan top çıkarttı diyor Mourinho ama neticeye gidecek oyuncunun peşinde ve bu maçtan sonra da Talisca iddiaları çok daha ciddi bir şekilde ortaya konmaya başlandı. Fenerbahçe skorer bir on numara için Talisca'yı almaya çalışıyor. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.